Bak, bazı insanlar vardır, hep dinler ama hiç konuşmaz. Ne fikrini belli eder, ne yorum yapar, ne de bir tepki verir. Delirirsin. Sen böyle içten içten anlatırsın, o hep böyle dinler. Sen açıldıkça açılırsın, o hep böyle notlar alır. Bir bakmışsın ki farkında bile olmadan aslında hayatının bütün notlarını ona sayfa sayfa vermişsin. Bir taraftan da sen zannedersin ki oh ne güzel ya, beni yargılamadan dinleyen birisi var, şükürler olsun dersin. Ama gerçek bambaşka. O sessizlik gerçekten bir masumiyet değil. O sessizlik bir veri kaydetme ve bir dosya oluşturma süreci. Her kelimeni, her zaafını, her hatanı cebine koyar. Ve o cepler hiç boş durmaz. Sonra bir gün gelir, hiç beklemediğin bir anda o beni sessiz sessiz dinliyor, beni yargılamıyor dediğin dinleyici elindeki dosyayı açar. İçinde evet senin cümlelerin ve senin hayatın vardır ama senin ağzından çıktığı gibi değil. Çarpıtılmış, abartılmış, bir de üzerine yalanlar eklenmiş. Ve sen fark edersin ki yıllardır seni o can kulağıyla dinlediğini sandığın kulak ve kişi aslında seni arşivleyen bir kayıt cihazıymış. O cihazın düğmesine basıldığında ise en sert darbeyi yine sen alırsın. Biz zannederiz ki sessizlik huzurdur ama unutma ki her sessizlik huzur getirmez. Bazı sessizlikler sadece pusudur ve pusuya yatan asla seni kurtarmak için beklemez.